iki bin yirmi üç tarihi çok konuşuluyor AK Parti tabanında ve yöneticilerinde.
Evet.
Bu iki bin yirmi üçün de ne olacak?
Ya AK Parti'de bir parti yok. Öncelikle onu söyleyeyim ben. AK Parti'de bir parti yok.
Yok mu?
Bakın Türkiye'de C H P diye bir parti var. M H P diye de bir parti var. Ama AK Parti diye bir parti yok. Anavatan diye bir parti nasıl yoktu?
Neden yok?
Ya nasıl diyeyim? Mesela şimdi AK Parti'ye oy verenler, bir tane nene vardı, ben izlemiştim de onunla dalga geçiyordu C H P'ler. Paylaşmışlardı, aslında anlamamışlardı. Bakkalcı neneye soruyor, diyor ki nene diyor oyunu kime vereceksin diyor. AK Parti'ye mi vereceksin, C H P'ye mi? İkisini de vermem, ben oyumu reise vereceğim diyor. Tayyip Erdoğan'a vereceğim diyor. Orada dalga geçiyorlardı işte koyun sürüsü, koyunlar. Halbuki nene orada aslında çok güzel bir açıklama yaptı. Diyor ki yani ben AK Parti'ye oy vermiyorum. Benim oyum Tayyip Erdoğan'a. Türkiye'de zaten millet hani AK Parti değil Tayyip Erdoğan'a oy veriyor. Şahsına oy veriyor.
Peki bir kişi bu kadar yükün altından nasıl kalkar?
Ha, şimdi şahsına oy verdiği için AK Parti yani parti belediyeleri şunlar bunlar Tayyip Erdoğan'dan faydalanıyor. Diyelim yerel seçime mi gittin? O yerel seçimdeki belediye başkanı Tayyip Erdoğan'dan faydalanıyor. Ya da genel seçime mi gittin? Oradaki milletvekillerinin seçmen adını bile bilmiyor. Aslında oyunu Tayyip Erdoğan'a verince otomatikman o adını bile bilmediği milletvekili oy almış oluyor. Ama C H P'de de tam tersine. C H P'de de millet partiye oy veriyor. Partinin başına kimi koyarsan koy. Diyelim ki Kılıçdaroğlu atıyorum. Seçimi bir hafta kala vefat ediyor. Allah göstermesin. Bir hafta içinde hiç kimseyi tanımadığı biri geldi. Ya kardeşim ben tanımadığım oy vermem demiyor ki adam. Gene gidiyor oyunu C H P'ye veriyor ve o kişiyi kazandırıyor.
Yani Tayyip Erdoğan'dan sonra AK Parti diye bir parti kalmayacak diyebilir miyiz o zaman sizin çıkarımınız?
Ya nasıl kalacak işi? Mesela şahsen ben AK Parti'ye değil Tayyip Erdoğan'a vereceksem oy veririm. E şimdi Tayyip Erdoğan yoksa kime oy vereceksin? Bu da var. Ama C H P'de öyle bir sorun yok. Mesela ya da şöyle söyleyeyim. Mesela Maltepe, evet Maltepe'de de mesela geçen yerel seçimlerde o C H P'li adayı istemiyoruz istemiyoruz dediler ama Maltepe'yi yine C H P kazandı.
M H P'de de yok öyle bir sorun.
Ayar çekemiyorlar. Ama mesela AK Parti seçmeni, koyun denilen seçmen, ben göz, gözlemim kadarıyla ayar çekiyor. Ala'da Tansu Kaya'yı istedi seçmen. Ee, AK Parti başka bir aday koydu. Şakran'ın eski belediye başkanını koydu. Onlar da gittiler M H P'ye oy verdiler. Serkan Acar'ı seçtiler. Yani ayar çekebiliyor.
iki bin yirmi üç ve sonrasında Türkiye'yi daha aydınlık bir gelecek bekliyor mu sizce? Yani sizin bakışınız nedir bu konuda?
Ya şimdi birçok konuda dediğim gibi ideoloji öyle bir şey ki. Yani Tayyip Erdoğan gibi birebir düşünen ama sırf o kelime Tayyip Erdoğan'ın ağzından çıktı diye tam tersi yani ideolojik sebeplerden dolayı hareket eden insanlar var. Yani o şekilde olsa mesela Tayyip Erdoğan ideolojileriyle gelmemiş olsaydı mesela atıyorum. Belki de bugün Türkiye'den yüzde seksen seksen beş oy alacaktı. Özellikle mesela ya da tam tersi düşünelim. Tayyip Erdoğan değil de bu geçen seçim genel seçim olsaydı. Genel seçim olsaydı. İmamoğlu da kazansaydı, Cumhurbaşkanı olsaydı. Bugün doğalgazın açılışını İmamoğlu söyleseydi nasıl Türkiye'de bir tepki olurdu? Nasıl bir algı olurdu? Değil mi? Ya da Tayyip Erdoğan o hastane açılışlarında, işte o baraj açılışlarında neredeyse iki günde bir açılış yapıyordu mesela Tayyip Erdoğan. Şimdi Avrupa refahını neye borçlu? Afrika'yı sömürdü. Dünyanın her yerini sömürdü. Özellikle İngiltere. Sömürüye borçlu.
Mesela şu an şöyle bir şey olsaydı ister miydik? Mesela siz ister miydiniz? Türkiye'de şu an çok refah içinde olsaydı, dediğiniz gibi olsaydı rakamlar. Mesela siz vicdanlı bir şekilde o parayı yiyebilir miydiniz? Afrika'daki çocuk hakkını rahatlıkla yiyebilir miydiniz? Biz yiyemezdik. Ama Avrupalılar yiyebiliyor. Mesela bir İngiliz vatandaşı, mesela bir İngiliz vatandaşı, bir Belçika vatandaşı, Alman vatandaşı bu rahatlıkla yiyebiliyor.
Bütün o medeni ülkeleri öyle mi?
Çok rahat. Ya da bir Amerikalı yiyebiliyor bunu rahatlıkla. Mesela ben kendi şahsıma konuşayım. Ben Türkiye'de şu an asgari ücret yirmi bin T L olsaydı ama geçmişimiz sömürüye dayalı olsaydı, sömürüye dayalı olsaydı, Irak'a biz girseydik Amerika yerine, Suriye'ye biz girseydik ya da onların o girdiği, Belçika'nın girdiği o Nijerya'daki altın madenlerini biz sömürseydik, ben şahsen rahat rahat yiyemezdim.
Peki şöyle olmuyor mu efendim? Biz Irak'a girmiyor.
Bu da bunu, bunu da görmek lazım.
Evet tabii çok güzel bir şey söylediniz.
Yani bu gerçeği de görmek lazım.
Yalnız şunu da düşünmek gerekmiyor mu? Bizim gibi ülkeleri, o dediğiniz sömürü ülkeleri maşa olarak kullanıyor. Irak'a biz girmedik ama bizim üstlerimizden kalktı.
Ha, ha, kesinlikle.
Bizim üstlerimizden kalktı uçaklar.
Tabii ki, tabii ki.
Bizi kullandılar, bir kenara attılar.
Tabii.
Askerlerimizin başına çuval geçirdiler.
Tabii ki ilk ilk bomba düştüğünde Türkiye bu kadar para girecek dedi Ali Babacan.
Evet. Yani bizim güçlü olmamız gerekiyor efendim. Sizin dediğiniz de başka bir konu ama eğer güçlü olmazsak bu defa güçlüler bizi kullanıyor.
Ya tabii de
Gene fark etmiyor.
ama bu sefer de şöyle bir şey var.
Gene zulme ortak oluyor.
Yani nasıl diyelim, bir milli takım olarak düşünelim. Mesela Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon birleşip de sahaya çıktığında Almanya, işte İngiltere, şu bu hangisiyle maç yapıyorsa yenebiliyor. Ama onun haricinde ayırdığın zaman Fenerbahçe'yi Galatasaray'la ayırdığın zaman Türkiye'de normal Süper Lig'de ne kadar güçsüz değil mi? E bizde de Türkiye'de de örnek veriyorum yani Aleviydi, Sünniydi, sağcıydı, solcuydu, liberaldi, ayırdıkça ayırıyorlar, ayırdıkça ayırıyorlar. E şimdi mesela diyelim teknolojik bir, eğer bir araba üreteceğiz. Bu araba konusunda diyelim atıyorum motorda solcular çok iyi motorda. Sağcılarda kaportada çok iyi diyelim. Mesela Alevilerde ilk dizaynda çok iyi. Ülkücülerde atıyorum işte konfor konusunda o konularda elleri çok yatkın. E şimdi bu araba oluşmasın diye bu adamları ne yapıyorsun? Birbirinden hep uzak tutuyorsun. Şu bu adamlar bir araya gelse atıyorum.
Peki sizce bunları ayıran en çok kimler? Siyasetçiler değil mi bunlar?
Kesinlikle ya siyasetçi nereden alacak?
Bangır bangır bağırmıyorlar mı? Zillet ittifakı yok bilmem ne.
Ha? Peki nereden? Bak şimdi şöyle bir şey var. Türkiye seçime gittiğinde bunu en çok seçim döneminde görüyoruz. İnsanlar oy verirken neye dikkat ediyorlar? Tek bir şey, ideolojiye. Yani ölümüne reise oy vereceğim ya da ölümüne C H P'ye oy vereceğim. Yani C H P başa kimi koymuş şu umurunda değil. Ya da Tayyip Erdoğan bir şey yapacak mı ya da yapmayacak, o da umurunda değil. Yani sırf ölürüm de.
Sistem, program bunlara hiç bakılmıyor.
Ha, mesela örnek veriyorum bu geçen seçimlerde olsun. Mesela geçen seçimleri genel seçim olarak da değerlendirebiliriz. İnsanlar oy verirken bu kişi hizmet edebilir mi? Ne gibi hizmetlerde bulunur? Bu kişi kimdir? Şu kişi kimdir? Bunların özgeçmişi, özgeçmişi nedir?
Önceki hizmetlerini.
Önceki hizmetleri nedir? Buna bakılmıyor.
Bilinçli seçmenden bahsediyorsunuz.
Ha, buna bakılmıyor. Buna bakılmadığı için de ya bilinçli seçmen de otomatikman bilinçsizleşebiliyor. Bu da var yani şimdi. Şimdi bilinçli bir seçmen de otomatikman diyor ki atıyorum C H P'li oy vereceğime ya da Tayyip Erdoğan'ın şu adayına oy vereceğime. Mesela İstanbul seçimlerinde İmamoğlu mu Binali mi? Benim şahsıma Binali, yani özgeçmişine baktığımda Binali'nin bu kadar listesi varken İmamoğlu'nun şu kadar listesi vardı.
Bu da sizin fikriniz, doğru.
Yani şu kadar listesi vardı. Yani liste olarak baktığımızda. Bir de yani konu ideoloji olmadığında belki e, Binali Yıldırım AK Parti'den değil de bağımsız da aday olabilirdi. Bir de çünkü ideolojileri komple kaldırdığımızda C H P'den de aday olabilirdi.
Şahıslar da rahatlardı. Şimdi o şahıslar da çıkamıyor partiden.
Şahıslar da rahatlardı.
Hani böyle de bir şey var.
Değil mi?
Mesela belki de şimdi ideolojileri komple ortadan kaldırdığımızda belki Binali Yıldırım C H P'nin adayı da olabilirdi.
Binali Yıldırım bağımsız aday olabilir mi? Parçalarlar adamı. Evet.
Öyle de bir şey olabilirdi. Derdi ki kardeşim benim işte İstanbul'da C H P'nin şu kadar kitlesi var. Artı benim bu kadar da hizmetim var.
Kesinlikle birleşmeliyiz. Doğru söylüyorsun.
Yani bu ama bu
Ama bazı bazı çıkar planlı kafalar buna izin vermiyorlar.
ya bir de şöyle de bir şey oluşuyor. Yanlış anlamayın. Bu hem AK Parti'nin tabanında var hem C H P'nin tabanında var.
Muhakkak.
Ölümüne bir şey savunduğun zaman da, ölümüne bir şey savunduğun zaman da sonu rezillikle bitiyor. Nasıl rezillikle bitiyor? Atıyorum C H P bir konuda yanlış hata yapıyor ama yani çıkış yapıyor. C H P'liler bunu sonuna kadar savunuyor, savunuyor, savunuyor. Sonra onun aslında çok ne kadar büyük bir yanlış ya da belki vatan hainliğine gidecek bir çıkış olduğunu görüyor. Geri adım atamıyor. Yani işte AK Parti'de de geçerli oluyor.
Aynen.
Mesela bunu ben Facebook'ta görüyoruz mesela. Atıyorum Tayyip Erdoğan bir konuşma yapıyor atıyorum bir Ocak'ta. Mart'ın beşinde tam tersini açıklama yapıyor mesela. E burada sen değil mi şey duruma düşüyorsun.
Ona da alkışlıyor, ona da alkışlıyor.
Ya da aynı şekilde he, aynı şekilde C H P'de de görüyoruz bunu. Yani mesela C H P'nin de atıyorum Ocağın beşindeki çıkışı farklıyken Mart'ın ondaki çıkışı farklı oluyor. Adam dediğiniz gibi onu da alkışlıyor, onu da alkışlıyor. Bu sefer o bilinç de ortadan kalkıyor.
Sizce çözüm nasıl olmalı? Onu da sorayım.
Çözüm insanlar bir kere rahatlıkla görüşünü söyleyebilmeli. Yani bir şey bir şey söyledi diye o kişi C H P'li ya da AK Partili olmaz. Mesela atıyorum bir konuda ben İmamoğlu'nun bir görüşünü beğeniyorum mesela. Ama ben bunu rahatlıkla söyleyebilmiyorum. Çünkü söylediğim zaman ya sen ne biçim AK Partilisin ya, İmamoğlu'nu nasıl savunursun ya denmemeli etrafımdan. Ya da ben bu konuda Tayyip Erdoğan doğru yapıyor. Bu konuda Kılıçdaroğlu hatalı dediğimde C H P'liysem yanımdaki arkadaşlarım ya sen nasıl C H P'lisin ya Tayyip'e haklı diyemezsin, Tayyip'e doğru söylüyor diyemezsin dememeli. Ya Tayyip
Radikalliğin sonu rezillik diyorsunuz yani.
He, bunu dememeli. Yani o konuda o haklı olabilir Tayyip Erdoğan. Ya da bu konuda da İmamoğlu haklı olabilir. Yani o konuda ona hak ver işte kutuplaşma olduğu zaman da sonuna kadar İmamoğlu isterse Cebrail Aleyhisselam şey getirse, vahiy getirse dese ki İmamoğlu bu konuda haklı. Koyu AK Partiliysen hayır kardeşim İmamoğlu haksızdır diyebiliyorsun. Ya da tam tersine Cebrail ayet indirse dese ki Allah peygamberden sonra ilk kez ayet indirdi bu konuda Tayyip Erdoğan haklıdır. Aha da size vahiy gönderdi inanmıyorsunuz diye. Gene adam yok kardeşim konu Tayyip Erdoğan'sa o hayatta haklı olamaz. Bir kere bu zihniyeti kafamızdan silmemiz lazım. Silmediğimiz zaman da işte milli konularda mesela Doğu Akdeniz'de ya da buna benzer konularda işte Suriye'de ne işimiz var, Libya'da ne işimiz var, Akdeniz'de ne işimiz var, ya doğalgaz çıksa ne olacak? Ya ne olacağı var mı? Ne demek ne olacak? Bana bunları da görmemiz lazım.
Gazın çıkması muhteşem bir şey ama mesela şuna ne diyorsunuz efendim?
Evet.
Ta Adnan Menderes'in döneminden beri bulduk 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 demişler. Şimdi millet bakıyor C V'ye. Yani doğru bile olsa inanası gelmiyor bu defa. Yani öyle bir hale soktular ki bizi neye inanacağımızı da şaşırdık.
Ya işte bu da o bahsettiğim sebeplerden kaynaklanıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan çıksa dese ki dünyada hiç görülmemiş bir rezerv var. Bu da yeni bir rezervdir. Adı da X X X'tir diyelim. Biz böyle bir rezerv bulduk. Artık dünya bundan sonra bunu kullanacak dese. Öyle bir şey de bulunmasa buna kesinlikle inanacak bir kesim var. Kesinlikle sırf Tayyip Erdoğan öyle bir rezerv buldu. Gerçek bile olsa inanmayacak bir kesim var. İşte ideoloji bu. İdeoloji ne? İdeoloji bu. Ama eğer insanlar ideolojik olarak değil de olaylara gerçekliğiyle yaklaşmış olsa Matematiksel olarak yaklaşmış olsa Tayyip Erdoğan yalan söylemeye çekinir. Ya da sol partiler yalan söylemeye çekinir. Der ki çünkü biz yalan söylediğimizde bizim kendi tabanımız bile bize arkasını dönebilir. Bunun korkusunu yaşar. Bu sefer bu korkular olmadığı zaman İzmir'de C H P ne oluyor mesela? Diyor ki ben istediğim gibi davranırım. İstediğim kadar hizmet ederim. yüzde on bile hizmet etsem İzmir benim. Hiç hizmet etmesem gene benim. Ama ben bu konuda AK Parti seçmenini, yani sağ seçmeni daha bilinçli olarak görüyorum. Çünkü neden sağ seçmeni daha bilinçli olarak görüyorum? Şimdi sağ seçmen altmış yaşında bir adam düşünelim. Bu adam zamanında Erbakan'a oy vermiş, Süleyman Demirel'e oy vermiş, beğenmemiş Turgut Özal'e oy vermiş, Tansu Çiller'e vermiş, yeri gelmiş Bülent Ecevit'i zirveye çıkarmış. Yani sol bir parti oy vermiş. Sonra gelmiş Tayyip Erdoğan'a oy vermiş. Tayyip Erdoğan da belli aralıklarda ayar vermiş. Yani bir yere çekmiş, tam hükümeti kurdurmamış, bir bazı belediyeleri kaybettirmiş. Ama aynı altmış yaşındaki C H P'li seçmene geldiğinde adam diyor ki ilk yaşı on sekiz yaşında C H P'ye verdim. altmış yaşına geldim hala C H P oy veriyorum. Ya şimdi burada bir sıkıntı var. E sen daha kendi genel başkanına bile ayar veremiyorsun. Şimdi bir reisçi diyorsun değil mi? Ne diyorsun? Canımızı veririz. Reis senin için kanımızı akıtırız. Kanımızı akıtırız diyen adam bile Tayyip Erdoğan'a ayar verebiliyor. Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanı ayar çekiyor. Mesela belediye vermiyor. Ya da hükümet kurdurmuyor ya da oy oranını düşürüyor. Ama C H P'nin e, seçmen Kemal Kılıçdaroğlu'na ayar veremiyor. Ayar veremediği için de bugün söylediğimiz gibi işte Atatürk mezardan çıksa gelse ben gene de inanıyorum buna. C H P'de kurultaya girse kazanamaz. Çünkü Atatürk'e oy verecek delege yok. Bütün Atatürk'e oy verecek delegeleri isimleri gönderdiler. Gönderdiler. Yani buna hepimiz şahidiz. Bugün Sezgin Tanrıkulu Atatürk'e oy mu veriyor? Kılıçdaroğlu'yla Kılıçdaroğlu'yla diyelim Atatürk seçime girdiler. Delege seçimine. Sezgin Tanrıkulu mu oy verecek Atatürk'e? Veli Ağbaba mı verecek? Mahmut Tanal mı verecek? Böyle isimler Atatürk'e oy verir mi? Hayatta vermez.
Bir soru soracağım. Mustafa Kemal Atatürk düşmanlığı AK Parti seçmeninin de bazılarında var. Bazıları diyelim.
Evet.
Katmayalım, yarısında bile demiyorum bakın.
Evet, çok güzel soru, soruya geldiniz.
Neler oluyor?
Ben Atatürk hakaretten yargılandım. iki yıl on ay on beş gün ceza aldım. Şöyle yani bir suç daha işlersem bu konuyla alakalı ya da herhangi bir başka bir suç işlersem ve hayatımda ilk defa mahkemeye çıktım yani. Onun dışında zerre kadar yani bir kişinin kalbini bile kırmışlığım yok.
Öyle bir denk geldi ki şu an.
He, öyle bir e, kalbini kırmışlığım yok ama bir suç işlersem herhangi bir suç da o eklenecek, o şekilde bir suç aldım. Ceza aldım yani. Şimdi mesela Atatürk'le ilgili çok saçma sapan paylaşımlar yapılıyordu Facebook'ta. Çok saçma sapan, alakasız. Yani çıkıp ya böyle bir şey yaşanmamıştır. Zaten Atatürk o tarihte doğmamıştı. Ya da böyle bir şey yaşanmadı. Atatürk o tarihte zaten vefat etmişti dediğinizde ne ana, ne avrat, ne karı, ne kız, ne çoluk, ne çocuk. Direkt ben hemen ötelenip hem de ana avrat küfrederek artık belli bir seviyeden sonra sizi şeye itiyorlar. Hani Atatürk'ü sevmeyen kesimi sitelerine itiyorlar. Çünkü sana bir şey söylediğinde küfür ederek paylaşım yaptığında sen o sitelerden başka pay alarak karşı tarafa cevap verme şeyi oluyor. Bu o kadar çok oldu ki artık artık baktım ki yani belli bir zaman sonra Abdullah Öcalan'mış, şuymuş, buymuş hepsi hikaye. En büyük düşmanım Atatürk olmuş.
Öyle bir bilinç seviyesine geldiniz yani.
Öyle bir seviyesine geldim. Artık bundan sonra ben de başladım küfürlü mesajlar yazmaya. Küfürlü mesaj. Ama işte bu neyden kaynaklanıyor? Ama bazı bu C H P'li değil de M H P'li Atatürkçülerde böyle bir şey yok. Mesela diyelim Atatürk'le ilgili bir şey paylaştığında bir M H P'li kalkıp da sana işte öyle değil de böyle olmuştur kardeşim. O olayın aslında şöyle bir şey de yaşanmıştır. Bakın bu gizleniyor. Bu şöyle olmuştur diye detaylara girdiğinde okuduğunuzda farklı hissederken ama bir C H P'li ulan Atatürk olmasaydı senin karın şimdi kimin altındaydı, kızın kimin üstündeydi. Yani şimdi böyle dedikçe bu sefer sen ne oluyorsun? İşte diyorsun ki işte Atatürk, işte Atatürkçü. Demek Atatürk bunların lideri ise gibi bir kafa yapısı oluşuyor. E bu kafa yapısını kim oluşturuyor? O zaman sevdir bana kardeşim. Bana sevdirmek varken niye iyice iteliyorsun?
Bana sorarsanız, bana sorarsanız bu kafa yapısını da Fatih Tezcan gibi, Kadir Mısıroğulları gibi.
Öteletiyorsun.
Bakın Atatürk'ün annesi, şimdi burada söylemek istemiyorum.
Evet.
Belge sallıyordu Kadir Mısıroğlu.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Yani şimdi bu adam Diyanet İşleri Başkanı bu adamın yanına gidiyor.
Ya işte bu neyden kaynaklanıyor?
Annesine, namusuna laf ediyor.
Evet. İşte bu neyden kaynaklanıyor?
Yani Atatürk'ün ideolojisini geçtim ben.
Evet.
Direkt şahsına vuruyor. Çok ağır ithamlarda bulunuyor. Türk'ün atasının nokta nokta olduğunu söylüyor.
Evet.
Şimdi
Ya işte bu neyden kaynaklanıyor? İşte söyledim ya. O, heh, bu neyden kaynaklanıyor?
karşılıklı oluyor.
Sen onunla ilgili hatayla küfürle cevap vermemek lazım.
Hataya hatayla cevap vermemek lazım. Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi küfür edince mesela atıyorum küfür edince ulan Atatürk senin ananı mananı falan filan dedi.
Haklısınız. Çok önemli bir noktaya değindiniz.
Dediği zaman bu sefer sen Kadir Mısıroğlu'ndan aldın. Atatürk önce kendi anasını kurtarsın cevabını yazıyorsun. Ne demek istediğimi anladın mı? Şimdi senin ananı avradını sülalene küfredildiği zaman sen diyorsun ki Atatürk önce kendi anasını kurtarsın. Bak Kadir Mısıroğlu ne diyor? Atatürk kendi anasına sahip çıksın.
Peki siz bu bu bu, bu şeritte, hayat şeridinizde gerçekten Atatürk'ü az da olsa anlayabildiniz mi? Yani o eski kafanız hala duruyor mu? Nedir durumunuz?
Ya Atatürk zaten ben şöyle söyleyeyim yani bazı soru işaretleri var kafamda hakaret olarak değil de mesela bin dokuz yüz yirmi üç öncesi Atatürk'le bin dokuz yüz yirmi üç sonrası Atatürk sanki iki zıt ayrı kişiymiş gibi. Yani mesela iki bölümlü bir dizi çekilse onar bölümlük. Birinde yirmi üçe kadarki Atatürk, birinde de yirmi üçten sonraki Atatürk'ü çeksen hani bu iki kişi çok farklı. Hani bu soru işaretleri kafamda da yok değil.
Şunu anladım sizden. Sorun din mi? Atatürk'le alakalı olan sorun din ve dini uygulamalar mı?
Evet evet. İnsanların çoğu o aynen aynen.
Bir ülkenin sisteminde dini figürler varsa, dini motifler varsa diğer bütün dinlere ya da dinsizlere yaşam hakkı tanınmıyor. Bunun farkında mısınız? Ve şu anda bir bakalım İslam ülkelerine dönüp, ama siz bana şu cevabı verecektiniz.
İslam ülkesi yok.
Bakın daha söylemeden zaten so- söyledim ben. Onların hiçbirisi İslam ülkesi değil diyeceksiniz.
Molla rejimi diyelim.
Çünkü sizin İslam'ınızın ülkesi değil.
Şeriat da yok.
İran bugün da yüz milyona aşkın Şii var.
Molla rejimi.
Şiilere göre güzel bir ülke. Gerçek İslam o mesela. Vahabilere göre Suudi Arabistan güzel bir ülke. Gerçek şeriat, gerçek İslam. Ama bir Türk Sünnisine göre oralar değil.
Değil.
Oralar değil. Çünkü sizin kafanızdaki İslam farklı. Ben biliyorum sizin kafanızdaki İslam'ı.
Evet.
Sizin kafanızdaki İslam'a göre şu anda İslam'la yönetilen bir ülke yok. Doğru mu?
Yok tabii ki yani.
Sizin kafanızdaki İslam Osmanlı mı?
Aynen kesinlikle mesela o dönem yaşanmış mesela Osmanlı döneminde mesela tarih dizilerine de baktığımızda yani çoğusu
Osmanlı'nın hangi dönemi peki? Çünkü Osmanlı'da her padişahta ayrı dönemler oldu.
otuz altı tabii tabii otuz altı tane padişah olmuş.
Yani en yakını sizce hangisi?
Yani yani bu konuda Fatih Sultan Mehmet'in dönemi, kendi döneminde Fatih Sultan Mehmet belli bir kesime göre de Atatürk gibi kafir olarak görülen, ben Atatürk kafirdir demiyorum bu arada.
Araştırabildiniz mi orayı?
Yani cümlelerim yanlış yerlere çekilmesin. Kendi döneminde de öyle görülmüş.
Ülkenizi dinsiz birinin yönetmesini ister misiniz, işin ehli de olsa?
Ya işin ehli ise sorun yok.
Yok mu gerçekten?
Tabii ki işin ehli ise.
Gönlünüzde.
Ya şimdi din zaten vicdana dayalı bir şey. Eğer işin ehli kişi vicdanla hareket ediyorsa zaten din nedir? Vicdandır. O kişi vicdanla hareket ediyorsa zaten Müslüman olarak hareket ediyor. Bakın eşim şahit, şurada bir tane ateist ablayla ayaküstü metronun girişinde belki bir buçuk saati geçti mi? Muhabbet ettik. Onun bana kullandığı son kelimeyle benim ona kullandığım son kelimeyi söyleyeyim. O bana dedi ki sen aslında ateistsin ama kendini Müslüman zannediyorsun. Ben de ona dedim ki aslında sen Müslümansın, Müslümanlığı iliklerine kadar yaşıyorsun ama kendini ateist zannediyorsun. Sadece senin namaz yok, oruç yok, bunlar yok. Yani hacca gitmek yok, bir de Allah'a inanıyorsun. Çünkü zaten abla anlattığı kadarıyla tam da Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bize istediği şekilde bir hayat sunuyor. Yaşıyor pardon, yaşıyor. Ama dediğiniz gibi yani namazını kılıp, orucunu tutup, kurbanını kesip yani vicdansız yani dinsiz yaşayan insanlar var. İşte burada bunun kırılması lazım. Bu kırılmadığı sürece olmaz. Yani nasıl desem, ateistler mi Müslüman olsa da bu toparlansa ya da Müslümanlar da aslında bizim yaşantımızın Müslümanlıktan eser yok. Bende namaz var, oruç var ama geriye kalan yani ahlaki İslam yok deyip ateist mi olsa da bir şeyler toparlansa.
Eğer işin ehli ise dinine bakmam yöneticinin. Bunu söyledim.
Ya işin ehliyse zaten o İslamiyet'le yönetmiş olacak bu ülkeyi. Yani dinsiz de olsa farkında olmadan İslamiyet'le yönetecek. Niye?
İslam.
Çünkü adalet yönetecek, dinimizde adalet var. Vicdanla yönetecek, dinimizde vicdan var. Merhametle yönetecek, dinimizde var. Çifte standart yapmayacak, bu da dinimizde var. E zaten o farkında olmadan İslam, şeriatla yönetmiş olacak.
Umarım bunları yapan birisi bir gün ülkeyi yönetir efendim. Teşekkür ederim.
E oldu, sağ olun.